Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yine bir başka videoda beraberiz. Hasta görüşmelerimizde bize en çok sorulan soru aslında veya en çok öğrenilmesi gereken konu şehir dışı hastalarımızdan, yurt dışı hastalarımızdan en çok gördüğümüz şey o. Biz geldiğimizde süreç ne kadar hızlı dönebilir, ameliyat sürecini ne kadar hızlandırabiliriz, gelir gelmez ameliyat olabilir miyiz, randevularımızı nasıl şekillendiriyoruz, tahlillerimizi nasıl yapıyoruz gibi bir soru var. Şehir dışı ve ülke dışı hastalardan eğer ameliyatlarını kesinleştirmiş olurlarsa, ki bu nasıl olur? Önceden ameliyat kararı verilmiş hastalarda olur malum haliniz. Bu karar verilmiş, ameliyat denmiş ve hasta bizden ameliyat olmak istiyorsa geldiği gün ameliyat olabilir ama bunun için bizden 2-3 gün öncesinden kesinleştirmiş olması lazım ve ameliyat randevumuzu almış olmamız lazım. Geldiğinde sabah biz muayenemizi yapıyoruz. Eğer aynı endikasyon devam ediyorsa, biz de ameliyat kararı vermişsek hastayı hastaneye yönlendiriyoruz. Tahlilleri aynı gün içerisinde yapılıyor. Bir anormallik çıkmadığı müddetçe de tahlillerde aynı gün ameliyatını yapıp ertesi gün veya işte hastalığın durumuna göre 2-3 gün sonrasında taburcusunu yapıyoruz. Buradaki en büyük problem hastalığın bir sistemik hastalığının olması, ameliyata engel bir tetkikinin bulunması ya da geldiğinde, ameliyat gibi geldiğinde bizim ameliyat endikasyonundan vazgeçmemiz. Yani ameliyat denmiş bir hastayı ameliyat etmeden geri gönderdiğimiz durumlar, bunlar da ekstra bir risk ve sıkıntı oluyor. Ha, ameliyat denmiş hastaya biz ameliyatsız gönderdiğimiz zaman hasta mutlu gidiyor tabii. Ama işte öncesinden ameliyat kararı vermek, onun stresine girmek ayrı bir dert. Ama böyle şehir dışından ve ülke dışından gelen hastalarda böyle bir uygulama yapıyoruz. Onların da memnun olduğu bir uygulama. Sadece birkaç gün öncesinden teyitleşilmesi ve kesinleştirilmesi gerekiyor. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.